Şimdi bu pratik olarak takılan zinciri göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir çemberimiz var. Zincir buradan geçiyor ve aparatı buradan takıp monteliyoruz. Bu aparat özel yapım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir bağlayabiliyoruz buraya. Şimdi zincirimiz şu şekilde. Serme pakla zincir bu. Şöyle de bir on anahtar, on on bir herhalde, yanlış bilmiyorsam. Ha, on üç anahtarmış, özür dilerim. on üç anahtar monte ediliyor. Şimdi zincirin bu kısmını buradan böyle geçiriyoruz. Lastiğin üstünden atıyoruz. Şu şekilde. Sonra jantın altından bu şekilde alıyoruz. Şunu sökelim. Jant deliğinden içeriye aldık. Şu kısım e, buraya geliyor. Lastik sibobuna. Sadece dış lastiğe takabiliyoruz biz bunu. Serme zincirden pratik. Yalnız serme zincir kadar dayanıklı değil. Yani ne olur işte battığınız yerden çıkabilmenizi sağlar. Sonra bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şunu da buradan monteleyip on üç anahtarımızla şu şekilde boşluğunu alıyoruz. Şu an bir adet takıldı. Yani bu ağır kaldıramayan, serme zinciri seremeyen ya da işte hani hemen şöyle attığım yerden çıkayım, Diyerek. Buna ilaveten ek olarak şey de yapılabilir. Şimdi şuradan zincir uzatılıp buraya, şu zincire buraya mapayla da yani bir, iki, üç pakla uzatılıp dört pakla uzatılıp buraya mapayla bağlanıp şuradaki şey de yük de alınabilir. Durum bu. Bu aparat bu işe yarıyor. Kolay bir şekilde zincir takılıyor. Hani hepsine birden takması uzun sürüyor. Sökmesi yani işte şey gibi, serme zincir gibi değil. Serme zinciri pratik atabilen insanlara serme zincir çok kolay. Bu sadece işte dediğim gibi hani böyle ağır kaldırma problemi olanlara, belinde sıkıntı olanlara, işte yanında iki çuval, yani mecbur bununla da taşıyorsunuz zinciri yani. Bunlar olacak. Yani bunlar üç dört tane attığın zaman yerinden oynatıyor arabayı.